Götür artık, ben evimde kalayım.
Anne daha dün geldin, kal bari bir iki hafta ya.
Yok, ben rahat edemedim burada. Kendi evime gideyim.
E yemek masasının üstüne oturuyorsun, ondan rahat edemiyordur. İn koltuğa.
Olsun, herkesin kendi evi. Hadi götür sen beni. Hadi hay.
Gene inadın tuttu, geldin evine. Bak ne zaman istersen söyle, gelip alayım, tamam mı?
Tamam yavrum, tamam.
Hadi görüşürüz.
Herkesin kendi evi canım. 1, 2, 3.
Oh, şuradan da. Oo ne bu, erken dönmüşsün, 2-3 hafta gelmezsin diyorduk.
Yok yavrum, kalmam kimsenin evinde. Ben burada kendi evimde rahatım.
Ne vereyim, her zamankinden mi?
Aa, daha sert bir şeyler versen. Benim salak gelin canımı sıktı evden çıkarken de.
Nerede öyle yemek seçmek falan yok, söyleyeyim ha. Ne varsa onu yiyeceksin. Dedenden de öyle bir şeyler isteme. Ne dersen yapıyorlar zaten. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Bize ses çıksın, ses.
Aa lan kimle gelmişler? Aferin aferin.
Hadi sofraya, kuzum geldi diye ıspanak yaptım be, hadi. Ispanak cırt ya. Yok mu böyle sucuk sosis?
Ama arabada ne konuştuk Aykut yemek konusunda, değil mi Aykut'cum?
Evet, arabada ne konuştuk? Ben senin ilk torunun değil miyim dedim.
Yap oğluma sucuk yap yap.
İşte o gagayı burada biraz kapatıyoruz aslancım. Hadi bakayım. Dede bir de benim bu tablet eskidi ya. Eskisi gibi çalışmıyor. Bunun da alacağı yok yenisini.
Niye almıyor bu tablet? Almayın işte.
Baba zaten almaya gidecektik. Hadi kalkalım da almaya gidelim, hadi gel.
Sürekli de annemle tartışıyorlar para mevzusunda. Ne yapıyor karı kıza mı? Dur, bir hafta sonra görüşeceğiz, tamam. Tamam ya, sen işine bak, biz oynarız onunla, yap hadi bakalım.
Dede bunun ışıkları yanmıyordu. Ben tamir ettim, bu kablolar deyince yanıyor.
8 yaşında biliyorsun, çok fazla üstüne.
Ne yaptınız bakalım, hallettiniz mi işinizi bir hafta falan?
İyi gitti baba, hallettik bütün işleri. Siz de sağ olun vallahi, baktınız çocuğa bir hafta. Nerede bizim oğlan bu arada?
Ava gitti, gelir şimdi.
Av mı?
Ha geldi geldi ha. Hoş geldin.
Babaanne!
Hoş geldin.
Al tavşan vurdum. Akşama aş edersin. Hoş geldin beyim.
Ya baba ne yaptın? Ben dedim çok üstüne git bir şey yapma.
Dedeus, sen atanla nasıl böyle konuşursun? Beyim destur ver, alayım şu zındığın kellesini.
Ha yaşa torunum vallahi ya.
Oğlum ben kötü bir şey demiyorum ki. Öğren kültürünü ama bu kadar bağımlı olmana gerek yok yani.
Sus! Enteryalist köpek.
Hay maşallah torunuma.
Daha emperyalist bile diyemiyorsun ya. Bak yavrum, harf inkılabı, kılık kıyafet kanunu.
Bir gecede cahil bırakıldı. Batının oyunu.
Oh ye torunum.
Ya baba çocuğu test olarak verdik, Bamsı Bey olarak geri aldık. 800 yıl geri.